Merhaba arkadaşlar. Oyun zamanının 4. mü 5. mi bilmiyorum tam ama videosuna hoş geldiniz. Bugün Assassin's Creed serisinden Assassin's Creed 3'ü oynayacağız. Bölüm 1. Bölümü. %2'sini tamamladım ben. O tamamladığım yerler eğitim yerleriydi. Daha görevlere daha şimdi başladık. Devam edelim. Her hafta iki bölüm paylaşmayı düşünüyorum. Ve bugün ne? Bugün Perşembe mi? Perşembe bugün. Bu hafta tabii bir bölüm paylaşacağım. Haftaya iki bölüm. Öyle öyle gidecek yani. Burada kalmışız. Şuradaki arkadaşı vuracağız demek ki. Ve başlayalım. Bunları da vuracağız herhalde. Nasıl vuruyorduk? Ha. Tamam. Tamamdır. Gidelim içeri. Hoş bakalım. Nasıl? Ha, böyle böyle. Sandık alalım. Açalım. Buraları çekiyorum arkadaşlar. Çekiyorum. Geçiyorum. Bunları dövüyoruz. Allah. Bana saldırın lan. Bana saldırın lan. Hadi yiyorsa saldırın lan bana. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Bana saldırsanız oğlum. Bana saldırın. Hepiniz oğlum. Ben keserim, siz merak etmeyin. Tak. Tak. Geberttim onu. Bugün Perşembe. Bu video herhalde Perşembe günü gelebilir. Veya yarın da gelebilir. Cuma günü de gelebilir. Tam şey yapmıyorum, bilmiyorum. Şimdi an üstünü arıyoruz adamların. Evet. Şunu da üstüne arayalım. Bir şey çıkmıyor sana ya. Hep on para çıkıyor. Bu arada arkadaşlarımız ne yapıyor lan? Öleceğiniz mi? Ben saldırırım, siz merak etmeyin. Oh, oh, oh. Ah, hop, vurma lan. Ay yavaş vur. Hop, al. Ol. Terbiyesiz. Hop, oy. Duvardan sektik. Gel lan. Heh, kestim.
Nereye gidiyoruz? Bunları mı arıyoruz? Yok, aramıyoruz. Buradan çıkalım ya biz. İyi olur. Şunu mu öldürüyoruz? Öldüreyim mi onu? Burada, burada, burada. Öldü mü? Ölmedi. Kankamız mı yoksa? Nereye gidiyorsun? Adam ölmedi ya. Heh. Boş daha çıkın. Ne yapacağız şimdi acaba? Silah. Yumruk alalım. Yumruk kadar güzel. Ne oldu? Aa, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Atarım seni aşağıya. Hii, eyvah. Ölüyorum lan. Oy. Üste gelsin adam. Üste gel hadi. Hadi üste gel. Üste gel. Atarım seni aşağıya. Hop. Ol. Ol. Al. Ben döverim size, merak etme. Tam bana vurdu. Ol ol ol. Ol. Koş koş. Vur şuna. Çaktır gitsin. Ben vuracağım. Ben vuracağım lan. Çak gitsin. Şunların da üstünü aramak lazım. Koşup çıkabilir. Şunu silahını almak istiyorum. Bu ne ya? Yürü git. Ben silahını alayım. Oldukça güzel silah var. Bir saniye arkadaşlar. Facebook'tan şey. Evet arkadaşlar, geri geldim. Facebook'tan bir arkadaşım bir şey yazdı bana. Ona cevapladım. Devam ediyorum. Şimdi şuradakileri öldüreceğiz herhalde. Bunu öldürüyoruz. Ben giderim ya. Hoş. Sizin canınız ne ara gitti? Allah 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 Allah. Hoppa. Ne oldu? Hop ah. Lan sen bizden değil miydin oğlum? Hop ah. Ol. Ol. Geber. Hop ah. Hop. Eh. Kanlarınız, kanlarınız. Al. Wow. Buraya mı gidiyoruz şimdi? Ne oldu lan? Kim? Ha, siz misiniz? Korktum be adam. Yavaş mısınız?
Değiştirek. Vurma bana, vurma bana, vurma bana, vurma, ben vuracağım sana. Niye değiştirmiyor bu kurşunu ya? Değiştiremiyorum abi. Vurma vurma, 2 dakika vurma. Ah kurşun. Dövdüm seni şimdi. Geberttim seni. Al. Düş aşağıya. Terbiyesiz. Nereye, siz nereye gittiniz? Ha? Kaçıyor. Hep kaçın zaten. Hep ben öldürürüm. Hep ben öldürürüm. Görmediniz beni. Gördünüz mü? Görmüşler. O zaman sizi öldürmeye. Oha. Yavaş yavaş yavaş. Ayaktan vuruyorum, ölüyor, ne güzel. Şu ağacın arkasına saklan. Şimdi şunu keseceğim. Oh. Oh, vurdum vurdum vurdum. Oh, sevindim lan. Silahı bırakalım. Şunu değiştirelim. Ne oldu şimdi, bu arabayı mı alıyoruz? Ben de mi konuşuyorum sizi ya? Neyi kıpırdayamam? Buraları yine geçiyorum. Gerek yok buralara. Bu video kısa sürebilir arkadaşlar. Çünkü yani birinci bölüm. Bakın bitti zaten birinci bölüm. İkinci bölüm daha uzun sürecektir. Tamam, bu böyle. Burayı bırakıyorum. Burada bırakıyorum arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.